Erişilebilir Android nokta com sunar. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Evet, herkese merhaba. Bu kayıtta Semih Güven sizlere on iki T Pro'nun kutusunu açacak. Bakalım kutudan Mi on iki T Pro çıkacak mı çıkmayacak mı? <laughs> Haydi hayırlısı.
Bakalım şey çıkıyormuş. Ama ben gidip bayisinden aldım ya.
Hiç belli olmaz bu işler.
İnternetten söylemedim. Yok yok. Şimdi bu dışında bir tane, e, bir şey var. Onu şöyle, şunu çıkartalım. Şöyle.
Çıkar güzelce. Aa, daha jelatinini açmamışsın kutudaki.
Şunu, hah, şöyle. Evet. Şimdi içinden bir tane kart çıktı. Garanti kartı muhtemelen. Evafon'dan aldım ben bu telefonu.
Yapı kredi kartı çıkmadı mı?
<laughs> Evet, bir tane garanti kağıdı. Yani böyle bir şey, muhtemelen kullanım kılavuzu gibi bir şey yahut da Evafon'un garanti şeyidir bu.
Fiyatını da söylersek arkadaşlara dudakları uçuklasın.
Evet, fiyatı yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. İndirimsiz fiyatı. Bu cihazın aynısının, e, iki yüz elli altı sekiz gigabaytı vardı. O da yirmi iki bin liraydı.
Bu hediye çekinden faydalandım peki?
Siyah rengini aldım ben.
Böyle bir kampanyası vardı sanki.
Yok, hediye çeki Evafon'da yokmuş.
Hı hı.
Zaten bitmiş o sü-, onun süresi. Ben gidemediğim için o şeyden yararlanamadık.
Hadi. Sağlık olsun. Sen beş, e, iki yüz elli altıya on iki olanı aldın değil mi?
Bismillah. Evet, iki yüz elli altıya on iki aldım. Kutuyu çektim ve açtım.
Evet.
Bir metre kutu yapmışlar. Evet. <clears throat> Kutunun en üstünde bir tane başka bir kutu var. Kutu içinde kutu. Bunun içerisinde şey var. Bu, e, sim kart çıkartma iğnesi ve, e,
İpliği de var mı?
yok, ipliği yok. Salih'ciğim.
<laughs>
<chuckles> E, bir adet yine böyle kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Böyle sayfa sayfa neymiş bu bakayım. Kocaman bir şey. Neyse, böyle bir kağıt işte.
Katlanmış bir şekilde değil mi? İç içe.
He, he. Katlı. Şimdi heyecanlanıyorum. Daha telefona gelmedik. Evet. Bunu da buraya ş-, şuraya, şunları da şuraya koyalım. Heh. Şimdi bunun içerisinde aa, çok güzel bir kılıf mevcut.
Aa, güzel düşünmüşler.
Ah, evet.
Bir
Samsung'dan sadece telefon çıktığı için artık garip geliyor bize bunlar.
He. Böyle yine katlanmış kağıtlar var. Böyle bir sürü
Adaptör çıkacak mı acaba?
katlanmış, katlanmış kağıtlar var. Şimdi bu kutuyla işimiz bitti. Bunun içinde katlanmış kağıtlar var. Bir de ha, sim kartı.
Ürünün kutusu ince bir kutu mu? Yani küçük bir kutu mu?
Yok. Ee, kutu büyük. Normal standart, eğer Xiaomi kutusu gördüyseniz onlardan.
He.
Kılıfını çıkartayım bakalım. Kılıfın kamera çıkıntısını kaplayacak şekilde bir, e, metal eteği, etek gibi bir şey yapmaya çalışmışlar ama aslında sertleştirilmiş plastik gibi bir şey. Ama kılıf o kadar dandik durmuyor. Yani kılıf, kılıf işte. Silikon kılıf.
Hı hı.
Yani gidip dışarıdan da aynı kılıfı böyle altmış liraya falan alabiliyorsunuz. Evet, işte bu kılıfın poşetini de şuraya koyduk. Geldik, geldik, geldik. Telefonumuzu elimize almaya. İşte telefonumuz.
Bu da.
Burada telefonumuzun dışı böyle bir jelatinle kaplanmış.
Ekranı mı tamamı mı?
Daha her yeri, arkası, ekranı, önü. Şimdi onu açıyoruz. E, bu nereye yapıştırmış? Ha, şuraya yapışmış. Evet. Şunu da şöyle. Ah, bunu da açtık. Evet. Şimdi telefonumuzu elimizde tutuyoruz. Telefonun elde tutuş hissiyatı güzel. Ee, arkasında, e, yani bir iki yüz gram
Ağır mı? Evet.
zaten bu. Standart bir telefon. Şimdiki telefonlar aşağı yukarı hep böyle. Ama şey, hani telefonun kenarları kaymıyor.
Hı hı.
Şey değil, kaygan bir maddeden yapılmamış.
Tutuşu güzel.
Ee, arkasında bir I M E I numarası var. Bunu çıkartalım buradan. Ee, yok.
İstersen kalsın. Hani sen yine verecek olursan ona.
O I M E I,
<laughs>
e, <laughs> jelatin kapı. Bunu I M E I numarasını çıkarttım. Kutunun içine yapıştırdım.
Hmm,
Aklınızda bulunsun. Arkasındakini çıkarttım. Kutunun içine yapıştırdım. Telefon şu an elimde. Telefonu şöyle koyuyorum şuraya. Ve arkası da arkadaşlar cam ama böyle kaymaz. Bakın. Kaymıyor yani, böyle elinize oturuyor.
güzel.
Nasıl yapmışlarsa böyle kaymaz bir şey. Kamera çıkıntısı biraz var. Ne diyeyim ben? Şöyle, e, üç ya da dört milim.
Evet. Nasıl ölçtün lan diyeceksiniz.
Güzel ölçmüşsün.
Evet, üç ya da dört milim. <laughs> üç ya da dört milimlik bir kam-, kamera çıkıntısı var. Şimdi burada bir tane karton var. Telefon şeklinde, kamera şeklinde yapmışlar bunu. Burada bu kutunun içinde bir delik var.
Güzel.
Burada bir şey yok. Bazen buraya dönüştürücü koyuyorlar ve evet. İşte şurada yüz yirmi watt şarj adaptörümüz var. Şarj adaptörünü koymuşlar. Herifler şarj adaptörünün de poşetini, poşet değil mi? Kağıtmış. Onu da şuraya koyalım. Evet, bu yüz yirmi watt şarj adaptörü yalnız, ee, şeyin, e, on bir T'nin şarj adaptörü kadar ağır değil.
on bir T'den e, galiba orada biraz şikayet aldılar.
Biraz, e, hı hı, biraz sanki küçültmüşler. Yani ben on bir T'de kullanmış birisi olarak yahut da uyduruyor olabilirim.
Tabii on bir T Pro.
Ama sanki o kadar ağır gelmedi elimden.
Hı hı.
<clears throat> Evet. Bunu şöyle, şöyle koyalım. Şurada bir kablomuz var. Bu da şarj kablomuz. Yani içinden kablosu, adaptörü, her bir şeyi çıktı. Hani Çin malı diye küçümsüyorlar ama adamlar bir şeyini koyuyorlar.
Öyle bir şey yok.
Ee, şey yok. Dönüştürücü yok. Niye koymamışlar dönüştürücü acaba? Önceden o da oluyordu. Bakayım kutunun bir yerlerine saklamışlar mı? Şurasını şöyle şey yapayım. Şuradan çıkartayım. Yok. Dönüştürücüsü yok. Kutunun her bir yerini iyice, hani Hababam sınıfında diyor ya, sıraları iyice elledim, kimse yok.
<laughs> Evet.
Ben de kutunun her yerini elledim. Dönüştürücü yok. O zaman, o zaman Mike şöyle yapalım. Telefonun, eee, aşağı yukarı şekli şemali şöyle. Eee, oval. Köşelerden de keskin değil, oval. E, yuvarlatılmış. Kenarlar da yuvarlatılmış ve dediğim gibi kenarları kaymıyor. Elin kaymıyor. Kaymıyor veri.
Kayma yok.
Gari. <laughs> Kaymıyor gari. Evet, telefonumuz siyah. Şimdi bu telefonun, e, U S B, U S B değil. E, sim kart yuvası altında.
Hı hı.
Bu on T'den sonra bunu böyle yaptılar. on T modelinden sonra hep U S B girişleri altta. Üstte, telefonun üst kısmında sol çaprazda hoparlör deliği gibi bir delik var. Yalnız bu hoparlör ahizede muhtemelen ve o şeye, oraya yukarıdan deliklerden de ses veriyor. Harman Kardon hoparlörler var. E, altta sağda hoparlörler, bir de üstte işte o solda, e, hoparlör deliği var. Muhtemelen çapraz bir, e, ses dağılımı yapsın diye. Kızılötesi deliği var. Ee, başka ne var? Burada bir ışık, bir ışık var galiba.
Flash mı?
Kamerası işte biraz çirkin kamera çıkıntısı. Çok değil ama biraz iki yüz megapiksel olduğu için hafif bir bence Böyle bir, bir çirkin duruyor ama onun dışında telefonun tutuşu çok güzel ya. Gerçekten. Benim telefonum diye söylemiyorum.
Tabii ki.
Telefon <laughs> fabrika çıkışlı film kaplı önü. Ben herhangi bir koruyucu almadım ama bu, e, film kaygan değil. Bir film almamız lazım. Şöyle biraz silelim. Atletime siliyorum falan diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Bezle. Evet, ama dediğim gibi bu film kaygan değil. Bizim gibi görmeyenler için problem olabilir bu. Çünkü biz sürekli sağa sola süpürerek kullanıyoruz. Evet, şimdi gelelim. Bunun içerisine bir adet sim kart takalım. Nerede benim sim kartım? Aha, telefonumu bulamıyorum.
Oh.
Aa,
Arayalım mı? <laughs>
telefonum yok. Hah, buldum. Ah. Evet. Telefonumuzu da bulduk. Şimdi şunu şuradan şöyle alalım. Bunun içerisindeki sim kartı çıkartalım. Evet. Tek seferde iğneyi deliğe oturtturduk. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Bunda az kalsın. Bir arkadaşımız var. O sim kartı telefonun içine kaçırmıştı. Biz de az kalsın öyle yapıyorduk. Evet, bu, bu öbür telefonun sim kartı yuvasının yerine takalım. Öbür telefon. Kötü ya. Evet. Onun sim kart yuvasının yerine taktık. Bunun sim kart yuvasını çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi var ya, hayırlı bir iş yapıyorum. Hepsini tek seferde iğneyi oturtturdum yerine. Bu arada yoldan geldim gece. Yorgunum Salih ya. Yani hala kendime gelebilmiş değilim.
Uykusuzsun tabii değil mi?
Evet, sim kartı da buraya taktık.
Kaç saatlik uykuylasın?
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sim kartımızı yerine takıyoruz. Taktık. Telefonumuzu düğmesine bastık. Titredi ve kendine geldi. Evet, şimdi bu biraz açılması sürüyor. Ben orada şu iğneyi takayım yerine. Bir açılışta ses verse ya, değil mi? Hani Windows'lar ses veriyor ya.
Apple yapmış sanki bunu değil mi?
Yo. Sa- şeyde var. Ee, E U ROM'larda var.
Artık iOS on altıda var. Yani şeyle geliyor galiba bu on dört Pro'larla birlikte.
Hı hı.
Pro olanlarda duyabiliyorsunuz.
Buralarda var işte. Düzlerde yok. Evet, şimdi
E, bu da Pro olduğu için belki <laughs> vardır.
Evet, belki vardır.
Değil mi? Ama yok, benim Poco X üç Pro'da bile ses açma var ya.
Evet, şimdi ses açma ses açma ve kısma tuşlarına bastım.
Niye böyle?
Şimdi burada arkadaşlar TalkBack ilk seferde açılmıyor. Ses açma kısma tuşlarına bir daha basılı tutuyoruz. Şimdi evet.
Talkback on. Welcome to TalkBack. Welcome to TalkBack, page one of five. Close, button.
Bu abla bir şeyler söylüyor.
Double tap to activate.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar ilk açtığımızda şöyle yapalım.
Media volume controls shown. sixty-seven percent, media, expand, but, sixty-seven, silent. D N D. Welcome to TalkBack, page one of, next, button.
Şimdi burada <coughs>
Volume controls hidden. Music vol. Welcome to TalkBack.
e, TalkBack'in şey menüsü var. Aa, e, eğitim menüsü.
Close, button.
Bunu close deyip
Close tutorial. You can come back to it at any time and stay in tutorial, button. Close, button. Provision. My U I thirteen, image.
bakın M I U I on dört mi diyor?
Start, button.
E, M I U I on üç diyor, değil mi?
Double tap to activate. My U I thirteen, image.
on dört'miş. Yani on dört diyor.
Evet, on üç. Hı.
Start, button.
Start'a basıyoruz.
Evet.
Double tap to activate.
Abi şimdi start'a basacaksın abi, hiçbir şey olmuyor diyoruz. Şimdi susacak telefon. Evet. Şimdi burada, burada tam bir kör işi yapıyoruz. Bakın şimdi şey sustu, tamam mı? Şimdi bir kere bakın şu sesi duydunuz. Bir daha yapıyoruz böyle sola ve tıkladık. Şimdi bir daha bu yine sustu. Bakın yine sola doğru süpürüyorum. Bakın sola doğru süpürdüm. Şu sesi duydum, sola doğru süpürdüm. Bir daha sola doğru süpürdüm. Buna bastım. Şimdi yeni bir sayfa açılıyor. Bakın şu sesi duyuyorsunuz. Sola doğru süpürünce bakın şu. Bu. Dum yapıyor. Bu. Bu sesi duydum. Bir daha sola süpürdüm. Bastım. Şimdi arkadaşlar burada bakın şu sesi yine duyduk. Şunu duyduk. Sola süpürdüm. Bir şey olmadı. Niye? Çünkü burada bir onay kutusu var. Şöyle. Yani iki kere daha sola süpürdüm. Bakın e, hani o dum sesinden sonraki ilk sola süpürüşümde bir şey olmadı ya. Sonra iki kere daha sola süpürdüm. Burayı işaretledim. Bir, iki. İki kere bu sefer sağa süpürdüm. Bastım. Şimdi ablamızın gelmesi lazım.
D S Mart alt çizgi iki bin dört yüz üç.
Evet.
Wi-Fi sinyali tam, güvenli ağ.
Ablamız geldi. Ne yaptık orada?
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Bir dakika abla dur. Şimdi e, orada işaretlenmesi gereken bir onay kutusu var. Orada e, Xiaomi telefonlarda susuyor. Biz ne yapıyoruz? E, sola doğru, yani en yukarıdan, hani Android'lerde işte en sona gelince başa dönme özelliği var ya, bu bizim işimize burada yarıyor işte. E, başa doğru gittik. Baştan en sona attı bizi. Orada next'leri bulduk. İki tane next'ten, üç tane next sanırım. Ondan sonraki e, sola süpürdüğümüzde, tıkladığımızda bir şey olmadı. Anladık Ki onay kutusu var. İki kere sola süpürdük. Onay kutusunu işaretledik. Sonra onay kutusunu işaretledikten sonra iki kere sağa süpürüp bir daha next'i bul-, next'i bulduk. Ya ileriyi bulduk ya da sonrakini bulduk diyeyim. Sonrakini bulduk ve bizi şu an Wi-Fi seçimine attı.
D S Mark. D S A bağ.
Burada
Sonraki. D atla.
bunu atla diyelim.
Etkinleştirme. A bağlan. W. Konuşma dili. Konuşma hızı.
Evet.
Kon, kon, konuşma hızı yüzde, konuşma hızı yüzde yüz kırk, konuşma, konuşma hızı yüzde yüz yetmiş yedi.
Tamam.
W W W Everest alt çizgi dokuz A B.
Allah soruyu atla dedim ama
Voda, Voda, Tendal, Ten, A E, geri, düğme, atla.
atla dedik.
Telefonunuz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir.
Evet. Atla dedik. Bu işlem birkaç dakika sürebilir dedi. Bakın.
Telefon, bu işlem birkaç dakika.
Sürsün. Bakın böyle.
Telef, bu işlem.
Bum.
Telefonunuz, bir, uygulamaları ve verileri kopyalayın. Kopyalama, düğme. İleri, düğme, kopyalama, düğme.
Şimdi burada, e, kopyalama diyorum ben.
Etkinleştirmek için, ileri, düğme.
Burada ileri desek, e, kopyalamaya geçer.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Veri aktarımı, kullanılabilir veya işlem devam ediyor.
Ben kopyalama diyorum. Buradaki kopyalama dediği hani kopyalama değil. Kopyalama. Kopyalama. Lan ne yapıyorsun? Kopyalama.
Kopyalama, düğme.
Evet.
Bir saniye.
Kopyalama dedim.
Hesap kurulumu. Bilgiler kontrol ediliyor. Başlık.
Burada
Bilgiler kontrol.
kontrol et abla.
Bilgiler kontrol edil. Oturum aç Google hesabınızı. Oturum aç. Oturum aç ileri. Atla. Düğme.
Evet, oturum açmayı da atlayabiliriz.
Etkinleştirmek için. Web görünümü. Oturum aç Google hesabını. Hesap kurulumunu at. Hesap kurulumunu atlamak istiyor musunuz? Bir Google hesap. Google Play'de. Uygulamalı. Cihaz koruma. Atla. Düğme.
Atla diyoruz.
Google hizmetleri. Her hizmetle ilgili daha fazla. Google. Daha fazla.
Şimdi burada
Kullanım ve teşhis verilerini gönder için aç. Anahtar. Liste. Kapat.
bunu kapatalım.
Daraltıldı. Kullanım ve teşhis. Cihaz bakımı. Taramaya izin ver için aç. Anahtar.
Bunu da kapatalım arkadaşlar.
Kapat.
Bu taramaya izin ver dediği sizin, e, Wi-Fi'niz yahut da işte, e, Bluetooth'unuzla konum kapalı olsa bile, e, tarama yapabiliyor. Bunları kapatırsanız şarj konusunda problem yaşamazsınız.
Daraltıldı. Taramaya izin. Konumu kullan için aç. Anahtar.
Bunu ben konumu da ne?
Değiştirmek için iki kez. Daraltıldı. Konumu kullan.
Bu konum açık kalsın hadi.
Konum. Her hizmetle ilgili daha fazla bilgi. Google hiz. Daha fazla. Kullanım ve te daraltıldı. Kul kabul et. Kabul et. Kabul et. Seçeneğine dokunarak. Kabul et.
Tamam.
Düğme.
Kabul et diyoruz.
Şifre oluştur. Yalnızca ekran, parmak iz, yüz ile kilit, geri, düğüm, atla.
Atla diyoruz.
Etkinleştir. Google Play Store. Uygulamalar, kablosuz ağ bağlantısı olduğunda indirilecektir. Google'dan. Google Files. Dahil. Google Home. Dahil. Tamam, düğme.
Şimdi burada arkadaşlar bunları seçebiliyoruz.
Etkinleştirmek için dahil. Google, dahil. Google, Google, uygulamalar.
Şimdi
Diğer uygulamaları incele. Uygulamalar, kablosuz ağ bağlantısı ol. Google'dan. Google Files.
bu Google Files.
Dahil.
Google Home. Dahil.
Bunu acaba hariç yapabiliyoruz mu?
Google.
Aa, seçemiyormuşuz.
Dahil. Ta- Diğer uygulama.
Tamam, tamamen uydurmuşum ben.
Tamam. Düğme.
Burada tamam diyoruz.
Telefonunuz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir.
Telefonumuz hazır oluyor. Eğer bir kablo ama uu, çok hızlı geçiyor ya.
Ek ayarlar. Kullanım ve teşhis verilerini gönder. İşaretli. Onay kutusu iki bölü yedi.
Abicim ben bunu kaldırdım ya.
Konum, konuma dayalı hizmetleri sağlamak için konum bilgisine erişmek için uygulamalara ve internet sitelerine izin verin. İşaretli. Onay kutusu bir bölü yedi.
Şimdi, tamam, konum burada işaretli kalsın.
Kullanım ve teşhis.
Bu kullanım teşviklerini istemiyoruz.
Teşhis, cihaz ve uygulama kullanım. Teşhis, cihaz ve uygulama kullanım verileri iyileştirmeye yardımcı olun. Bu, Pilot, otomatik sistem güncellemeleri, M H U'nun güncelleme, kişiselleştirilmiş reklamlar, otomatik, M H U'nun güncelleme, kişiselle, kişiselleştirilmiş reklam önerileri kapalı olduğunda, aç, düğme, kişiselleş, kapat, düğme, ek ayarlar, duvar kağıdı, bu özelliği, duvar kağıdı döngüsü, işaretli, onay kutusu, duvar kağıdı döngüsünü deneyin.
Evet, kişiselleştirilmiş reklamı da kapattık.
Çalışıp çal, şart, dene, düğme, hayır, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bunu iptal etseniz bile hayır teşekkürler diyor.
Etkinleştirme, ek ayarlar.
Şimdi burada biraz ben şey yaptım.
Duvar kağıdı döngüsü, işaretli değil, onay kutusu, beş bölü yedi, listede, yedi öğe.
Şimdi bu ne? Bu yaptığım ayarlar, e, bu yedi tane seçenek Mi Cloud'un ayarları.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Yani Mi Cloud hesabının ayarları. Burada da hiçbir şey işaretlemiyorum. Bunların çoğunu reddediyorum.
Bu özelliği kullanmadan önce üçüncü taraf içerik sağlayıcısının kullanıcı deneyimi geliştirme programı, işaretli, onay kutusu, altı bölü yedi.
Ya tamam. Bunu da istemiyorum.
Kullanım istatistiklerinizi ve analizlerini biz, kullanım istatistiklerinizi ve analizlerini bizimle paylaşarak ürün ve hizmet uygulamaları otomatik geri, düğme. Uygulamaları otomatik güncelle.
Evet.
En yeni özellikleri kullanabilmek için güncelleme sistemi ve üçüncü taraf ortak uygulamaları GetApps aracılığıyla. GetApps büyüktür ayarlar büyüktür otomatik güncellemeler menüsünden otomatik güncellemeleri kapatabilirsiniz.
Evet.
İşaretli, onay kutusu.
Bunu da kapatıyorum.
En yeni özellik, geri, düğme, ileri, düğme.
Dedi, diyeceksiniz ki ulan her şeyi kapattın.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
E, sevmiyorum ya ben böyle, e, ıvır zıvır şeyleri. Siz bunların hiçbirinin işaretini kaldırmayabilirsiniz. Ben kaldırıyorum. Evet, ileri dedim.
Uygulama çekmecesi. Seçili, klasik, radyo düğmesi, bir bölü iki, listede, iki öğe.
Burası klasik kalsın arkadaşlar. Uy- ama uygulama çekmecesi kullanmayı sevenler varsa onlar kullanabilirler.
Değiştirmek için iki kez dokunma.
Burası da ana ekran tercihini soruyor. Çok hızlı geçiyor çünkü. Diğer telefonlarda bu kadar hızlı geçmiyordu. Buraları hep okuyordu bu başlıkları. İşte, e, ama, e, müthiş hızlı geçiyor buraları telefon.
Seçili değil, uygulama çekmecesi, geri, düğme, ileri, düğme.
Ya okuyamıyor bile TalkBack, o kadar söyleyeyim ben size.
Etkinleştirmek için iki kez Provizyon. Kurulum tamamlandı.
Evet.
Artık hazırsınız. Tamamlandı, düğme.
Yani burayı da mesela bekliyordu daha önceden.
Etkinleştirmek için iki kez uygulamalar yükleniyor. Yüzde sıfır, ilerleme, uygulamalar yükleniyor.
Evet.
Yüzde sıfır, ilerleme çubuğu.
Şimdi bu Wi-Fi olmadığı için uygulamalar yüklenemeyecek. Telefonumuzu açtık. Aha da vallahi de böyle böyle kullanıyoruz.
Uygulamalar, yüzde sıfır, ile, uygulamalar yükleniyor.
Bakalım bu bir şey yapacak mı? Muhtemelen diyecek ki Wi-Fi yok abi, ben sonra yükleyeyim bunları diyecek bana. Yahut da ıvır zıvır ne varsa masa üstünü falan getirecek herhalde.
Yüzde sıfır, iler.
Salih, uyudun mu?
Cihazın kilidi açıldı.
Hı.
Sistem başlatıcı.
Evet.
Oturum aç. Sayfa bir, sıfır
Evet, hayırlı
İşte
uygulama.
olsun.
cihazımız geldi.
Uygulama güncellemeleri hazır.
Evet.
Devam etmek için ağa bağlanın.
Cihazımız geldi. Dur bakalım. Şöyle. Cihazımız geldi derken masaüstümüz falan geldi.
Telefon, sistem başlatıcı.
Evet.
Evet. Kılıfımızı da taktık. Oh, çok güzel oldu.
Yine Google telefona geri döndün yalnız.
Mesajlar kaynağından bir
He?
Google telefona geri döndün.
Etkinleştirmek.
<laughs>
Google Password için iki kez dokunma
Ee, Samsung
ve basılı tut.
kullanırken de ben Google Telefonu
Chrome. Kamera.
Evet.
Mevcut saat beş Kasım Cumartesi. Veri yok. Arama. Google arama. Google arama.
Telefonun sesi çok iyi.
Galeri. Google Lens. Düğme. Sesli arama.
Ben şu widget'ları kaldırayım.
Düğme. Kurulum duraklatıldı. Kablosuz ağ bekleniyor. otuz iki megabayt.
Tamam ablam. Allah rızası için sen bir sus ya. Ne kadar çok konuşuyorsun ya. Evet. <laughs> Diyecekler ki nanköre bak.
Oturum aç. Sesli arama. Düğme.
Bak bak bak. Hala konuşuyor.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Şimdi bu widget'ları kaldırıyorum. Bakın basılı tuttum.
Kaldır. Ekran numarası.
Bakın kaldır.
Kamera. Kaldır.
Bakın kaldır hemen çıktı.
Etkinleştirmek. Araç silindi.
Bakın silindi.
Mevcut saat on bir.
Ee, ben bu widget'ları sevmiyorum.
beş Kasım Cumartesi.
Bunu da şunu da basılı tuttum.
Veri yok. Etkinleştir. Kaldır. Ekran numarası. Kamera.
Bakın kaldır hemen burada.
Kaldır. Etkinleştir. Araç silindi.
Gitti.
Galeri.
Ee, bakalım başka bir şey yok.
Play Store kay asistan. Play Store kaynağından bir okunmamış.
Evet, Play Store kaynağından bir okunmamış diyor.
Etkinleştirmek için iki kez dokun. Asistan. Müzik.
Ee, telefonumuz kuruldu.
Google. Güvenlik.
Ne yapayım?
Temalar.
Bir yere bakmamı ister misin?
Temizleyici. Seçili. İkinci ekran. Düğme. Telefon. İkinci ekran.
Aslında çok da bir şey kalmadı. Merak ettiğimiz nasıl kurulduğuydu.
Etkinleştirmek için iki kez.
Valla kurulumunda hızlıca geçtik. İnanın hiçbir şeyi kamera arkasında yapmadım. Yahut da hiçbir şeyi. Olduğu gibi Salih kaydı ver.
Her şey canlı canlı her şey.
Heh, olduğu gibi ver. E, her şeyi de adım adım anlatmaya çalıştım. Ama dediğim gibi ufak tefek detaylar var şeyden sonra. Önemli olan sizin bunu konuşturabilmeniz. Başını isterseniz defalarca dinleyebilirsiniz. E, ama şey çok güzel. Hani kurulum çok basit. Xiaomi'ye ben ya da ben çok alışkın olduğum için bana çok kolay geldi, bilmiyorum. E, kutuyu da kaldıralım. Telefonumuzu da kimse çalmasın. <laughs> Bunu şöyle koyalım. Evet. Bu kadar. Ben bundan sonra kendi hesap bilgilerimi girerim. Ondan sonra telefonumu açarım. Kullanırım. Ama telefon gerçekten ya felaket hızlı. Ben çok telefon kullandım. Abartmak için söylemiyorum ama valla baya baya hızlı.
Sorusu olanlar yorumlarda yazar zaten.
Yani yorumlarda yazarlar.
Biz de cevaplarız.
Kaç aldın dayı? Çalıyor mu bu paraları falan diye <laughs>
Ekran kapalı.
<laughs>
diyenler olabilir. Ya ben telefonumu alıyorum mesela. Öteki telefonu satıyorum. İşte mesela benim on iki bin beş yüz liralık bir iade, iadem vardı Xiaomi'den. Onu aldım. Üstüne biraz bir miktar da para koydum. Bir de böyle şeylere merakım var. Seviyorum ya. Kimisi diyor ki niye gidip iPhone almıyorsun? Ya iPhone alsak anlatacak bir şeyimiz yok ki. Telefonu açacağız, kullanacağız. O zaman da birçok, e, Android kullanmak zorunda olan arkadaşlarımız, ekonomik olarak hani Android kullanmak zorunda olan arkadaşlarımız yahut da zevk için Android kullanmak isteyen arkadaşlarımız mahrum kalacak bazı şeylerden. Şimdi mesela, e, bu işleri herhalde Uğur bu kadar çok hızlı yapabiliyor şu telefon kurulumunu, değil mi Salih? Bir de Ömer. Ben de herhalde onlardan sonra üçüncü sırada gelen bir adamım.
Evet, kesinlikle.
Eee, <chuckles> diye düşünüyorum. Belki benim kadar benden daha hızlı yapanlar vardır. Ama, eee, şey, Xiaomi'nin kurulumu çok basit. Yani ben mesela Samsung'da da kurulum yaptım. Eee, Samsung'un kurulumu da artık çok basit. O da şöyle, eee, şey yaparız Salih, bu benim telefonu sıfırlarız.
Onu da bir gün sıfırlamamız gerektiği zaman canlı yap- yaparız.
Heh, yo, sıfırlayacağım zaten.
Hı hı,
Sıfırlayıp tekrar bir kurulum yaparım, onu da kaydederiz.
hı hı. Evet.
Tamam. Hem de böyle güzel oldu.
Tamam. O zaman kaydı durduralım.
Eh, herkese hayırlı günler. Kaydı durduralım.
Hı hı.
Biz burada telefonumuzun zevkini çıkartalım.